Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Bugün sizinle Swieqi'de bulunan Greens Market'i beraber gezelim istiyorum. Normalde marketlere giderken alışveriş yapacaksam eğer yüklü miktarda taksi kullanmayı tercih ediyorum ama bugün sizin görebilmeniz açısından giderken otobüs, dönerken de taksi kullanmayı tercih edeceğim. Beraber durağa doğru hemen ilerleyelim. Durak benim evime çok uzakta değil. Yani işe gidip gelirken de genelde otobüs kullanmayı tercih ediyorum. 3-4 dakika mesafesi var. Size otobüsler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Normalde geçen sene ilk geldiğim zaman Malta'ya otobüs ücretleri 1,5 euroydu. Ama verdikleri bilet 2 saat geçerli. Yani 2 saat dilediğiniz otobüse binip o bileti göstererek yolculuk yapabiliyorsunuz. Yazın 2 euro oldu ve Ekim ayında da ücretsiz, yani kart alırsanız ücretsiz olmaya başladı. Bu şekilde Tallinja kart çıkarttığınız zaman ücretsiz otobüslerden faydalanabiliyorsunuz. Karta sadece bir kere para ödedim ben. 19 euro başvuru yaptığınızda. Bir hafta kadar bir süreçte de evinize zaten gönderiyorlar kartı. Çoğu otobüs ücretsiz ama şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben bilmiyordum. Burada ekspres otobüsler var. TD'li, TD13 diyor işte, ne bileyim X3 havaalanına giden farklı böyle harfli olan otobüsler var. Onlar ücretli. Kartınızda bakiye varsa gene kartınızı kullanabiliyorsunuz ama eğer bakiyeniz yoksa kartı bloke ediyorlar zaten. Kullanamıyorsunuz. Her türlü otobüste ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi beraber durağa doğru ilerleyelim hemen. Durağa doğru ilerlerken küçük bir bilgi daha vermek istiyorum size arkadaşlar. Ben gideceğim yeri, hangi otobüse bineceğimi öğrenmek için genelde Google Maps kullanıyorum. Google Maps'te gideceğim yeri işaretlediğim zaman hangi otobüslerin, hangi numaralı otobüslerin oraya gittiğini görebiliyorum. Ona göre dikkatli olmaya çalışıyorum. Çünkü bazen aktarmalı gösterebiliyor. İki otobüs kullanmanız gerekiyor. Gideceğiniz yere göre de değişebiliyor bu durum. Şimdi yavaştan gidelim bakalım durağa hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durağa yetiştik. Az önce Google Maps'ten kontrol ettim. Swieqi'ye gidebilmek için 212, 222 ve 225 numaralı otobüslerden birini beklemeliyim. Onlardan birini kullanacağım. Kullanacağım otobüs geldi. Hemen otobüse doğru ilerleyelim.
Bu şekilde kartımı okutup ücretsiz otobüsü kullanabiliyorum şu an. Hemen boş bir yer bulup oturuyorum. Otobüsün avantajları olduğu kadar da dezavantajları var. 35-40 dakikalık bir yolculuktan sonra Greens Market'in önündeyim arkadaşlar. Hemen içeriye girip bir göz atalım. Marketin giriş kısmına geldim arkadaşlar. Greens Market hakkında şöyle bir bilgi verebilirim. Türkiye'deki Migros'lar ve Carrefour'larla kıyaslayabilirsiniz. Hemen girişte ekmek reyonları, pasta reyonu bulunmakta. Şu şekilde açık ürünler var, zeytin falan. Yani temel gıdalar hakkında, ürünlerin fiyatları hakkında bilgi vermeye çalışacağım bu videoda. Hemen girer girmez karşımızda ekmek reyonu var. Ekmekler hakkında biraz fiyat bilgisi verelim. Kendi Greens Market'in kendi ekmeği var. Şu şekilde 75 cent olarak görebilirsiniz fiyatını. Bir de şu şekilde benim sürekli kullandığım ekmeğin fiyatını göstermek istiyorum. Fiyatı da şöyle 1.30 cent. Şu şekilde meyve sebze reyonuyla devam etmek istiyorum. Hemen fiyatlar hakkında bilgi verelim. Şu şekilde kıvırcık marul var. Fiyatı 2.28 cent. Yani 2,5 liraya yakın bir fiyatı var. Domates reyonundayım şu an. Birden fazla çeşidi var. En uygun fiyatı göstermek istiyorum. Şu şekilde salkım domatesler var. Kilogram fiyatı 2,40 cent. Şöyle en pahalısı da sanırım bizim yerli domatesler. Onların fiyatları da kilogram fiyatı 5,25 sente geliyor. Değişiyor. Yani 2,5 euro ile 5,5 euro arası kilogram fiyatları değişiyor domateslerin. Bu şekilde küçük çeri domatesler var. Bunlar yarım kilo şeklinde satılıyor galiba. Evet, yarım kiloya yakın. Fiyatı da 2.38 cent. Şu şekilde file şeklinde portakal satılıyor. 2 kilogramı şu an 2 euroya denk geliyormuş. Aslında tercih edilebilir, uygunmuş. Hemen muzun kilogram fiyatına bakmak istiyorum. Muzun kilogram fiyatı da şu an 1 euroya denk geliyor. Fiyatlar değişiyor. Çeşitleri var zaten. Mesela bu da portakal. Onun fiyatı da 3,71 cent. Evet, 3 euro 71 cent. Her geldiğimde muhakkak aldığım bir ürünün fiyatını göstermek istiyorum. Avokado. Türkiye'de çok tüketme fırsatım olmuyordu ama buraya geldikten sonra alışkanlık haline geldi. Avokadonun şu an altılısının fiyatı şu şekilde paket şeklinde 4 euro 75 cent. Tek taneyle almak istiyorsanız da tanesinin fiyatı 1 euroya denk geliyor.
Şurada biberler var. Biberlerin fiyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Biraz pahalı. Şu şekilde kırmızı biberlerin kilogram fiyatı 9 euro 62 sente geliyor. Şu şekilde renkli biberler var. Sarı, kırmızı ve turuncu. Fiyatları da kilogram fiyatı 5 euro 84 sente geliyor. Türkiye'dekilerle aynı değil ama kullanmak zorundaysam eğer mecburen alıyorum ama çok fazla alamıyorum. Biraz pahalı. Şu şekilde yeşil olanları var. Bunun kilogram fiyatı da 2,40 sent. Şurada beef dana etinin kıyılmış hali var. Kıyma şeklinde bir fiyatına bakalım. Yani neredeyse 500 gramı 5 euro diyebiliriz yarım kilosu için. Tavukların fiyatı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu şekilde iki tane butun fiyatı mesela 2 euro 81 cent. Şurada tavuk göğsünün fiyatını da göstermek istiyorum. 770 gramı 4 euro 58 sente geliyor. Şu şekilde yumurta fiyatları hakkında da bilgi verelim. 15'lerin fiyatları 2,95'e geliyor şu an. Şurada küçük altılı olanlar da var. Altılıların fiyatları da hemen kontrol ediyorum. 1,5 euroya denk geliyor. Sütlerin fiyatları değişiyor. Şu an 1 litrenin fiyatı mesela 92 cent. Çeşidine göre de değişiyor. Mesela 1 euro 15 cent. Şu an küçüklerin fiyatı var mesela. Onların fiyatı da şöyle gösterebilirim. 54 sente geliyor. Ne kadar onlar? Onlar da 500 milimlik. Krem peyniri fiyatlarına hemen bir göz atalım. Şöyle 200 gramını görüyorsunuz. 3 euro 55 sente geliyor Kiri'nin. Hani şöyle bilindik bir markanın fiyatını göstermek istedim. Yoksa bir sürü çeşit var ama fiyatları şu an ortalama 2 euro ile 5 euro arası değişiyor. Malta'ya ilk geldiğim zaman hangi suyu kullanacağımı hiç bilmiyordum. Nestle'yi denedim. Sonra bana Kristal'i önerdiler. Kristal'i kullandıktan sonra diğer hiçbir markayı kullanmamaya başladım. Çünkü gerçekten tadı çok güzel. En çok satılan markalar arasında. Şöyle su fiyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Şöyle altılısı 2 litre şeklinde her biri. 3 euro 09 sente geliyor. Makarna reyonundayım. Makarna fiyatına da hemen bir bakalım. Benim Türkiye'de de kullandığım bir marka zaten Barilla. Şu an 500 gramı 1 euro 14 sente geliyor.
Yağ reyonundayız. En uygun fiyatı göstermeye çalışacağım. Gene marketin kendi ürünü, Migros gibi düşünün. Green Süpermarket'in şöyle 1 litre sıvı yağları var. Fiyatları 1 euro 98 sente geliyor. Şöyle zeytinyağı fiyatlarına da hemen beraber bir bakalım. Şöyle bir markanın 1 litre zeytinyağı 6 euro 95 sent. Bunun 500 milimi de 6 euro 48 sente geliyor. Şöyle atıştırmalıklara da bakalım hemen. Hem çikolataların fiyatları, Milka'ların 1 euro 79 sent. Ortalama fiyatları aynı zaten. Şöyle göstereyim hemen. Birden fazla çeşidi var. Hepsinin fiyatı aynı. Sadece şurada büyük olanları var. Onların fiyatları da 3 euro 70 sente geliyor. Oreo'lu. Snickers fiyatlarını da hemen söylemek istiyorum. Şu şekilde Snickers'ların fiyatları 71 sente geliyor. Şu şekilde Bounty'nin çikolatası var. Onun fiyatı da 72 sente geliyor. Şurada Nutella köşesi gördüm. Benim köşem. Şöyle 750 gram Nutella'nın fiyatları şu an indirimdeymiş. 5 euro 61 sente geliyor. Şurada küçük olanı da var. 200 gramlı. Onun da fiyatı 2 euro 06 sente geliyor. Nutella'nın bisküvileri var. Türkiye'de denk gelmemiştim. Hala yok mu bilmiyorum ama şöyle bisküviler hakkında da biraz bilgi vereyim. Şu şekilde bisküvi fiyatları da 2 euro 49 sent. Oreo fiyatları hakkında da bilgi vereyim hemen. Şu şekilde klasiklerinin fiyatına bakalım, orijinallerinin. 1 euro 40 sente geliyor. Kahve reyonundayım. Nescafe Gold fiyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu şekilde 100 gramının fiyatı normal klasiklerin 4 euro 89 sent. Şurada daha farklı çeşitleri var. Fiyatları 4 euro 95 sent. Şunun fiyatı da 5 euro 45 sent. Sos reyonuna gelmişken ketçap mayonez fiyatları hakkında da ufak bir bilgi verelim. Şu şekilde bir ketçapın fiyatı 3 euro 37 sente geliyor. Mayonezin fiyatı da 3 euro 94 sente geliyor. Kişisel bakım reyonundayım şu an. Bir fiyatlara göz atmak istiyorum. Kendi kullandığım ürünlerin fiyatlarını göstermek istiyorum. Pantene'in şu şampuanını kullanıyorum. Şu şekilde 400 milimi 2 euro 95 sent. Bunun da saç kremini kullanıyorum. Onun da fiyatını şöyle göstereyim. 2 euro 35 sente geliyor.
Pet fiyatları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şu şekilde onlu paketler şeklinde alabilirsiniz. Böyle bir marka çok yaygın olarak satılıyor burada. Onlu paketinin fiyatı 2 euro 59 sente geliyor. Günlük petler var. Onlar da 26'lı bu şekilde satılıyor. Fiyatları da 2 euro 52 sente geliyor. Yine kendim kullandığım bir ürünü göstermek istedim size. Sensodyne'in diş macunu. Şöyle 75 milimi 3 euro 95 sent. Şurada bir de Oral-B'nin diş macunları var. Onları da göstermek istiyorum. Fiyatları 2,5 euro, 5 euro arası. Şöyle gösterebilirim. Değişiyor. Şurada Nivea'nın duş jelleri var. Şu şekilde 750 miliminin fiyatları 2 euro 79 sente geliyor. Şu an indirim var. 3 euroymuş. Bu şekilde çeşitleri hepsi aynı fiyata denk geliyor. Ariel'in toz deterjanları var. Şu an hani 5 kiloya yakın bu. Fiyatı 20 euro 42 sent. Şu şekilde görebilirsiniz. Bir de kapsülleri var. 34'lü kapsül fiyatları da 10 euroya denk geliyor. Bulaşık deterjanları fiyatlarına bakalım hemen. Şu şekilde Fairy'nin bulaşık deterjanları var. 3 euro 77 sent. Ne kadar? 870 milimliği. Şurada küçük boyları var. 433 milimlik. Fiyatı indirimdeymiş şu an 1 euro 95 sente geliyor. Kişisel bakımda şöyle deodorant fiyatları hakkında da bilgi vermek istiyorum. Şu şekilde 250 milimlikleri Dove'un 2 euro 95 sente denk geliyor. Tuvalet peçetelerin fiyatlarına da bir bakalım. Şöyle bir marka var. 12'lisi 6 euro 75 sente geliyor şu an. Ufak tefek bir alışverişim vardı. Alışverişimi tamamladım arkadaşlar. Videonun başında bahsetmiştim. Buraya toplu taşıma aracı kullanarak geldim ama eve dönerken taksi kullanacağım. Aslında Malta'da kullanabileceğiniz Uber ve Bolt uygulamaları var. Ben genelde daha uyguna denk geliyor diye Bolt uygulamasını kullanıyorum. Hemen bir taksimizi çağıralım. Şimdi uygulamadan hemen bir taksi çağıracağım. Nerede olduğumu işaretliyorum zaten. Ve evimin adresini işaretliyorum. Şu an en uygun 10 euro 90 sente evime gidebileceğim. Hemen çağırıyorum. Zaten şöyle Sizin yerinizi hesaplayıp gösteriyor. 2 dakika içerisinde şoför burada olacak. Bu da araç plakası zaten. Taksi geldi. Şimdi taksideyim. Beraber eve giderken size otobüsle taksi arasındaki farkı anlatayım. Gelişim benim 35-40 dakikayı buldu otobüste. Taksiyle şu an 19 dakika görünüyor. Yani sizin zamanınızı yarı yarıya indiriyor taksi. Yani fiyatlar çok çok pahalı değil ama ben yani Uber'i bir kere kullandım. Genelde Bolt uygulamasını kullanıyorum. Telefonumdan da uygulamanın ekran kaydını aldım zaten. Videoya eklenecektir. Şimdi beraber eve doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, evime vardım. Bugün sizinle beraber Swieqi'de bulunan Greens Market'i gezmiş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.